Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Teklif ve öneri cümleleri nasıl yapılıyor, buna bakacağız. Bugün üç tane kalıpsal e, cümlemiz var ve örnekleriyle beraber inceleyeceğiz. Birinciden başlayalım. Would you like to verb one, fiilin birinci hali, nokta nokta ister misin ya da ister misiniz şeklinde yorumlanıyor kalıpsal olarak. Ee, örneğine bakacak olursak, would you like to drink something cold? Soğuk bir şey içmek ister misiniz? Bunun bir de fiilsiz hali var. Fiil kullanacaksak to ile, kullanmayacaksak aynen gördüğünüz gibi would you like something cold? Soğuk bir şey ister misiniz oluyor. Yani would you like to something cold diyemiyoruz. Devam edelim ikinci cümlemizde how about verb ing? Nokta nokta yapsak nasıl olur şeklinde yorumlanıyor. Örneğinde görelim. How about playing tennis? Tenis oynamaya ing ne dersin diyor. Tenis oynasak nasıl olur diyor. Pardon. Ee, ikinci örneğinde ise how about going out? Dışarı çıksak nasıl olur şeklinde yorumlanıyor. Bakın yine fiil ing almış. Devam edelim son örneğimize. What about verb ing? Nokta nokta yapmaya ne dersin? Hemen örnekte what about reading newspaper? Gazete okumaya ne dersin? Yine fiilin ing'li halini istiyor. Örnekte gördüğünüz gibi. Son örneğimizde ise what about swimming in the sea? Denizde yüzmeye ne dersin şeklinde yorumlanıyor. Arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın.